Merhaba arkadaşlar. Artık fındık tomurcuklarımız dinlenme dönemine girdi. Şimdi yapraklar da döküldü. Fındık dallarımızda sadece tomurcuklarımız kaldı. Yani fındık gözelerimiz işte şunlar, bunlar, bunlar ve yeni sürgünler üzerinde dişi çiçek gözelerimiz. İşte gördüğümüz gibi bakın şurada. Bunlar dişi çiçek gözelerimiz. İşte şu. İşte bu. Sonra bakın şunlar. Dişi çiçek gözeleri mercimek tanesi gibi olur. Sürgün gözeleri de pirinç tanesi gibi olur. İşte şu sürgün gözesi bakın. Daha küçük, ince. Şunlar erkek çiçeklerimiz. Biraz sonra bunlar tozlaşmaya başlayacak. Bu hafta olur herhalde. İşte bakın şunlar dişi çiçek gözelerimiz. Daha iri, kaba. Ve arkadaşlar yeni sürgünlerin üzerinde. Buna da dikkat edelim. Dişi çiçek gözeleri sadece Mart ayından sonra uzayan sürgünlerde olur. Yine bu sene kozalak akarı olacağı benziyor. İlaçlama yaptık ama tekrar bu hafta gülleci bulamacı atacağız. Tozlaşma başlamadan önce atmamız gerekir. Gördüğünüz gibi şu anda yaşamsal faaliyet olarak fındık dallarımızın üzerinde sadece tomurcuklarımız kaldı. Bunlar da şimdi gerçek dinlenmeye dönemine girdiler. Soğuklama dönemine ya da bu dönemde tomurcuklar dinlenmeye geçerler ve gelecek dönem için hazırlık yaparlar. İşte bakın arkadaşlar, yeni sürgünümüz ve üzerindeki gözeler. Yeni sürgünümüz ve üzerindeki gözeler. Yeni sürgünümüz ve üzerindeki gözeler. Ne kadar yeni sürgününüz varsa o kadar çok fındığınız olacak demektir. Bunu da unutmayalım. Budamanın temel esas felsefesi budur zaten. Yeni sürgünler oluşturmak ve yeni sürgünlerden bol fındık alabilmek. Gördüğünüz gibi şurada sadece hayat belirtisi sürgün gözelerinde var. Sürgünlerin üzerindeki dişi çiçek gözelerinde veya sürgün gözelerinde var.
Kozalak akarlarında topluyoruz arkadaşlar. Mekanik olarak tekrar bahçeye atıyoruz. İşte şunlar fındıkçının göz bebeğidir. Bakın arkadaşlar, şu yeni sürgün. Üzerinde bol miktarda dişi çiçek gözeleri var. İşte bakın şurada yeni sürgün. Üzerinde bol miktarda dişi çiçek gözesi var. Bakın yeni sürgün. Üzerinde dişi çiçek gözeleri var. Yeni sürgün. Bakın dişi çiçek gözeleri var. İşte bak şunlar dişi çiçek gözeleri. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlar ürün belirtisidir. %100 fındık mı? Değil tabii ki. Bunun da bir gelişme süreci var yine. Bu şimdi bunlar tozlaşacaklar. Üzerlerine erkek çiçek tozları konacak. Ondan sonra karanfil oluşumu olacak. Oradan döllenecek, meyve tutumu olacak. Bu bir süreç tabii ki. Ama yeni sürgünler fındık işaretidir. İhtimallerin yüksekliğidir. Hepinize bol ürünler dilerim.